Çiğli'nin birçok sorunu var. Bunların başında işte çöp sorunu var, koku sorunu var. Çöp sorunu, Büyükşehir Belediye'miz bununla ilgili ciddi çalışmalar yaptı. Ama merkez hükümet tarafından hep engellendi. Biz göreve geldiğimizde gerekli çalışmalar yapacağız Büyükşehir Belediye'mizle beraber. Bir koku sorunu var. Bu koku sorununu da Büyükşehir Belediye'miz büyük oranda bitirdi. Ama Çiğli'de başka bir koku var. Organize sanayi bölgesinden özellikle yaz aylarında yayılan bir koku. Göreve gelir gelmez teknik arkadaşlarımız hemen bu işe eğilecekler. Oradaki organize sanayi bölgesi müdürüyle, orada gerekli yönetimle görüşüp bu koku nereden geliyor kaynağını bulacağız ve çözümü için hemen yola çıkacağız. Çiğli'nin bir diğer sorunu da borç sorunu. Çiğli bin dokuz yüz doksan ikide ilçe olduğundan bu yana bir borç sarmalı da geldi bugüne kadar. İşte devlete, S G K'ya, vergiye borçlarımız katlanarak geldi bugüne kadar ve bir çözüm oluşmadı. Biz geldiğimizde vatandaşımıza ek bir külfet getirmeden, onların sırtına yüklemeden bu borcu kapatacağız. Bu borcu kapatmak için projelerimiz de hazır. Çiğli'de bir de istihdam sorunu var. En büyük sorunlardan biri bu. Biz göreve geldiğimizde hem organize sanayi bölgesiyle hem ata sanayi yönetimiyle görüşeceğiz. Burada mesleki eğitim yerleri açacağız ve buraya elemanlar yetiştireceğiz. Ayrıca belediye bünyemizde yeni istihdam alanları açacağız. Bununla ilgili ekiplerimiz şu anda çalışıyor. Göreve gelir gelmez de başlayacağız. Projelerimiz başında yıllardır işte sahil şeridine bir ulaşım sorunu var. Çiğli en uzun sahili olan ilçelerden biri. Ama ne yazık ki sahile ulaşımımız yok. Ee, bizim kıyı şeridimiz sit alanı. Bundan dolayı sahile ulaşamıyoruz. Oraya günübirlik testler yaparak sahile ulaşımı kolaylaştıracak ve sahile ulaşacak Çiğli. Onun dışında partimizin de e, projeleri içinde yer alan kreş projelerimiz var. İskent'te yapacağımız bir kreş var. F K iki Mahallesi'nde yapacağımız bir kreş var. İnönü Mahallesi'nde yapacağımız bir kreş var ve yerleri de hazır. Yaşam kampüsleri kuracağız. Bu yaşam kampüslerinin içinde ne olacak? Çocuk polikliniği, diş polikliniği ve yaşlı bakım merkezleri olacak. Bu kampüsler hem yaşlılarımızı topluma kazandırma hem de dal, dar gelirli vatandaşlarımız için diş polikliniği ve çocuk bakım polikliniği olacak. Bunları üç bölge ayıracağız Çiğli'yi. Merkez, F K altı, F K iki, Maltepe, Yakakent Mahallesi'ni alacağı bir taraf ve Harmandalı bölgesi dediğimiz bölgede olacak şekilde üç şekilde planlıyoruz. Ve üç tane şey yapacağız. Yurt projelerimiz var. Çiğli artık üniversite kenti. Ama tam adapte olamadı Çiğli buna. Onun için öncelikle iki tane kız yurdu yapacağız. İlçemizin yoksulluk envanterini çıkaracağız. İlçemizde ne kadar yoksul var, ne kadar ihtiyaç sahibi var bunları çıkaracağız ve buna göre çalışacağız. Bir projem de bu benim için önemli. Çiğlilerin Hafta sonu nefes alabileceği bir yer yok. F K altı mahallemizin hemen üstünde bir mesire alanı oluşturacağız. Nasıl mesire alanı? Şu anda halihazırda Orman Bölge Müdürlüğü'ne ait olan üç yüz elli bir bin metrekare bir alan var. Burayı daha önce ihaleye çıkardılar ama kimse girmediği için iptal oldu. Biz belediye olarak, belediye olur ya da iştiraklerimizden biri, gideceğiz, başvuracağız, biz buraya alacağız. Ya kiralayacağız ya alacağız. Buraya büyük bir mesire alanı kuracağız. Güvenliğiyle, personeliyle, işte, e, komple güzel bir etrafını çevirerek, e, güzel bir mesire alanı yapacağız. E, yüksek yerde olduğu için yazın serin olur. Vatandaşlarımız orada çok güzel hafta sonu nefes alabilir. Çiğli'de S T K'larımızın, yöre derneklerimizin olduğu bir demokrasi kampüsü kuracağız. Bu da hemen eski belediye binamızda üçüncü ve dördüncü katta bizim belediye olarak kullandığımız birimler var. O birimleri alacağız. O iki katı S T K'lara tahsis edeceğiz. Ve demokrasi kampüsü orada oluşacağız ve o derneklerimizde, o yöre derneklerimizde ayda bir bir araya geleceğiz. Halk marketleri oluşturacağız. E, halihazırda Büyükşehir Belediye'mizin bu hizmeti var ama biz yine Çiğli'de beş tane halk marketi kuracağız. Bu halk marketine e, vatandaşımız hem ucuz hem de kaliteli gıdaya ulaşacak. otuz iki yıldır Çiğli'de yaşıyoruz. E, Çiğli'de evlendim, çocuklarım Çiğli'de doğdu, Çiğli'de büyüyorlar. Çiğli sokak sokak bilirim. Yani belediyede yaptığım görevler var, e, partide yaptığım görevler var. Çiğli'de e, uzun yıllar yaşamanın, okumanın, burada yaşamanın verdiği rahatlık bu biraz. Önümüzde inşallah bu görev bize verilirse Çiğliler de görecek, biz Çiğlilere güzel hizmetler yapacağız. Bu projelere hem cazip hale gelecek hem de Çiğli hak ettiği yere gelecek. Çiğli'nin hep söylüyoruz ya sorunları var, sorunları var. Çiğli'nin hak ettiği hizmeti alamıyor. Neden? Çöp bütün İzmir'in sorunu Çiğli'de. Çöp sorunu. Katı atık bertaraf tesisi Çiğli'de. İzban Bakım Merkezi Çiğli'de. Otobüs son durağı Çiğli'de. Çiğli bu kadar İzmir'in yükünü çekerken ama aynı oranda hizmet alamıyor. Çiğli bu dönem, yani bizim dönemimizde hak ettiği hizmeti alacak ve istediğimiz noktaya gelecek. Yerel kalkınmayı sağlayacak olan vizyondur. İlçemizin İzmir içerisindeki durumu uyumlu ve daha ilerisine taşımak için gerekli olan vizyona ekip olarak sahibiz. Alanda yetkin ve başarılı teknik kişilere gerekli çalışmaları yapacağız. İşi ehli kişilerine, o işi yapabilecek arkadaşlarımıza vereceğiz. Temel görevimiz olan altyapı çalışmalarıyla yeni yollar, özel sektörün de önünü açarak kalkınmayı daha ileriye taşıyacağız. Evet, işçiyle barışma gibi bir sorunumuz yok. Çünkü ben de oradan geliyorum. Hepsi arkadaşım, dostum, beraber çalıştığım arkadaşlarım. Belediye işçi arkadaşlarımızla, muhtarlarımızla, S T K'larımızla beraber yöneteceğiz. Ya katılımcı belediye olacak, şeffaf belediye olacak. İşçi arkadaşlarımız bizden fazla hakimler buradaki sorunlara. Çünkü onlar sokaktalar, her gün orada çalışıyorlar. O yüzden e, işçi grevleri olur.
Normal, işte bu genelde e, T İ S sözleşmelerinden kaynaklanır. Benim bununla ilgili arkadaşlarımla ilgili bu konuda en ufak sorunum olmaz. Onlar istediklerini alacaklar. Ben de belediye başkanı olarak istediğimi alacağım. Bu konuda en ufak sorunumuz yok. Evet, Çiğli'de on dört Mayıs seçimlerinde yüzde kırk üç nokta sekiz gibi bir oy aldık. altmış iki bin küsür gibi bir oy aldık. Adaylığımda benim yüz bin hedefim var. yüz bin oy alacağız. yüz altmış dokuz bin seçmenimiz var. yüz bin oy hedefimiz var. İşte hep belediye başkanı projeleri projeleri üzerine konuşuyor. Aslında belediye başkanı proje üretmez. Belediye başkanı vizyon ortaya koyar. Ben bu vizyonu kendimde ve ekibimde görüyorum. Biz vizyonu ortaya koyacağız. Teknik arkadaşlarımız projeleri yapacaklar. Çiğli'yi hak ettiği noktaya hep beraber getireceğiz.